Niçin sine millete dönmediniz? Bu temel meseleler için. Şimdi burada güzel güzel konuşuyorsunuz. Siz bunların yaptıkları bütün suçlara figüran olarak ortaksınız. Bunu millet de biliyor. Tabii en büyük kabahat ANAP'tadır. Tabii en büyük kabahat ANAP'tadır. Şereften mereften bahsedin. Hangi şeref? Şu ANAP bu seçim kanunu böylece değiştirdi. Bütün antidemokratik tatbikatları yaptı. Bütün bu hileleri koyan bu ANAP'tır. Ama şu Allah'ın büyüklüğüne bakın ki şimdi kendi koyduğu barajlarda kendileri boğuluyor. Rabbime şükrediyorum. Çırpınıp duruyorlar. Zaten bugüne kadar tecrübeler de bunu göstermiştir. Kim hile yaptıysa sonunda kendi yaptığı hileden kendisi perişan olmuştur. Siz her hafta otuz tane Rotary kulüp kuruyorsunuz. otuz tane mason locası kuruyorsunuz. İki tane insan beraberce dua ederse alıp hapse koyuyorsunuz. Hangi özgürlükten, hangi düşünce özgürlüğünden bahsediyorsunuz? Nedir sizin şu haliniz?